Yağız'ım yazmış, Murat abicim anneler gününden nefret ediyorum. 10 yaşındayım. Bir yıl önce annemi kaybettim. Annemin adı Hatice, ona dua eder misin demiş. Yağız beni sen mahvettin şu anda. Nurlarda yatsın annen Yağız'ım. Denizin içinde evler, denizden evler. Al gerdan üstüne canım, çiftedir beller. O kınalı parmaklarda o beyaz eller. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Yağız'ım yazmış, Murat abicim anneler gününden nefret ediyorum. 10 yaşındayım. Bir yıl önce annemi kaybettim. Annemin adı Hatice, ona dua eder misin demiş. Yağız beni sen mahvettin şu anda. Nurlarda yatsın annen Yağız'ım. Denizin içinde evler, denizden evler. Al gerdan üstüne canım, çiftedir beller. O kınalı parmaklarda o beyaz eller. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Yağız'ım yazmış, Murat abicim anneler gününden nefret ediyorum. 10 yaşındayım. Bir yıl önce annemi kaybettim. Annemin adı Hatice, ona dua eder misin demiş. Yağız beni sen mahvettin şu anda. Nurlarda yatsın annen Yağız'ım. Denizin içinde evler, denizden evler. Al gerdan üstüne canım, çiftedir beller. O kınalı parmaklarda o beyaz eller. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Yağız'ım yazmış, Murat abicim anneler gününden nefret ediyorum. 10 yaşındayım. Bir yıl önce annemi kaybettim. Annemin adı Hatice, ona dua eder misin demiş. Yağız beni sen mahvettin şu anda.
Nurlarda yatsın annen yavrum. Denizin içinde evler, denizden evler. Al gerdan üstüne canım, çiftedir beller. O kınalı parmaklarda o beyaz eller. Hatice'mi görenler anam.